G G T V Finans Sokağı'ndan merhaba. Bu hafta programımızda neler var? Önce hızlıca ona bakalım. Borsa İstanbul BIST yüz endeksi roket gibi fırladı. Rekor seviyeyi gördü. Yatırımcılar şaşkınlık içinde. Bu ne hız diye soruyorlar. Acaba bu yükseliş devam edecek mi yoksa bir düzeltme mi olacak? OPEC ülkeleri daha fazla petrol diye haykırıyor. Talebin bu yıl artacağı öngörülüyor. Fiyatlar da yükselişte. Araba sahipleri ise aman benzin fiyatlarına ne olacak diye endişeli. Benzin fiyatları rekor seviyeye çıktı. Adeta cep yakıyor. Sürücüler benzin istasyonlarında bu kadar da olmaz diye isyan ediyor. Hükümetten çözüm bekleniyor ama bakalım neler olacak. Altın fiyatları dalgalanmaya devam ediyor. Adeta bir Luna Park gibi yatırımcılar yükselecek mi düşecek mi diye merak içinde. Altın uzmanları ise uzun vadede yatırım için ideal mi diyor yoksa bekleyin mi diyor. Bitcoin elli bin doları aştı geçen hafta, yatırımcılar coşku içinde. Kimileri bu bir balon diyor, kimileri ise daha da yükselecek diyor. Bitcoin geleceği ne olacak hep birlikte göreceğiz. Şimdi Finans Sokağı haberlerini birlikte daha detaylarına girerek yorumlayalım. Tabii ki kiminle? Doktor Seyfi Akil ile birlikte. Hoş geldin Seyfi.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Öncelikle Cuma akşamı on sekiz itibariyle kapanış değerleriyle her zaman olduğu gibi başlayalım. BIST yüz endeksi dokuz bin iki yüz elli puanla haftayı kapattı. Dolar T L kuru otuz virgül seksen dört düzeyindeydi. Euro T L kuru ise otuz üç virgül yirmi iki T L idi. Euro dolar paritesi bir virgül sıfır yedi. Altının ons fiyatı iki bin on üç dolar iken Brent petrolde seksen üç virgül kırk yedi dolarla haftayı kapadı diye bahsedebiliriz. Ve ilk haberimiz borsadan. Borsa rekor seviyeyi gördü. Ama cuma günü gün içerisinde. Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksi günün ilk yarısında dokuz bin üç yüz altı puanla rekor seviyeyi gördü. Günün sonu ise dokuz bin iki yüz elli puanla kapadı. Günün ilk yarısında dokuz bin üç yüz altı puanla tüm zamanların en yüksek seviyesini gören BIST yüz endeksi saat on üç itibariyle önceki kapanışa göre otuz dört virgül elli bir puan ve yüzde sıfır virgül otuz yedi değer kazancıyla dokuz bin iki yüz yetmiş altı oldu. Toplam işlem hacmi de altmış yedi virgül yirmi iki milyar T L düzeyinde gerçekleşti. Bankacılık endeksi yüzde sıfır virgül bir değer kazanırken holding endeksi yüzde sıfır virgül iki değer kaybetti. Endeksler arasında en fazla kazandıran yüzde iki virgül kırk dokuz ile metal ana sanayi, en fazla kaybettiren ise yüzde bir virgül yirmi iki ile finansal kiralama sektörü oldu. Analistler küresel pay piyasalarının teknoloji şirketleri öncülüğünde haftanın son işlem gününe pozitif bir seyirle başladığını ifade ederek günün bütün gözlerin bugün A B D'nin üretici enflasyonu verilerine çevrildiğinde eklemişler. BIST yüz endeksinin gelişimini gösteren bir çizelgeyi ekranda görüyorsunuz.
Petrole, tabii ki Brent petrolle biz daha çok ilgileniyoruz. Ona gözümüzü çevirdiğimizde OPEC'in aylık petrol piyasası raporuna göre Ocak'ta ham petrol üretimi en fazla Libya, Kuveyt, Irak ve Cezayir'de geriledi. Üretimin arttığı ülkelerin başında ise Birleşik Arap Emirlikleri yer aldı. Bu ülkeyi grubun en büyük üreticisi Suudi Arabistan izledi. Günlük petrol üretimi Libya'da yüz altmış iki bin varil, Kuveyt'te yüz dokuz bin varil, Irak'ta doksan sekiz bin varil ve Cezayir'de kırk altı bin varil azaldı. Aynı dönemde Birleşik Arap Emirlikleri'nin günlük üretimi otuz bir bin varil, Suudi Arabistan'ın üretimi de yirmi beş bin varil arttı. OPEC ham petrolünün toplam küresel üretim içindeki payı geçen ay bir önceki aya göre yüzde sıfır virgül iki azalarak yüzde yirmi beş virgül dokuz oldu. Bu yıl OPEC ham petrolüne talebin geçen yıla kıyasla günlük bir milyon varil artarak yirmi sekiz virgül dört milyon varil olması bekleniyor. Bu seviyenin gelecek yıl günlük yirmi sekiz virgül sekiz milyon varile yükseleceği öngörülüyor. Dünyadaki sondaj kuyusu sayısı ise geçen ay altmış üç adet artışla bin sekiz yüz altmış dörde çıktı. Sondaj kulesi sayısı OPEC ülkelerinde on iki, OPEC dışı ülkelerde ise elli bir adet arttı. Ve küresel petrol talebinden biraz bahsedelim. Bu yıl küresel petrol talebinin geçen yıla göre iki milyon iki yüz kırk bin varil artarak yüz dört milyon dört yüz bin varile yükseleceği tahmin ediliyor. Petrol talebindeki büyümenin havayolu ve karayolu ulaşımı ile sanayi, inşaat ve tarım faaliyetlerindeki artıştan kaynaklanacağı öngörülüyor. Ayrıca Çin ve Orta Doğu başta olmak üzere O E C D dışı ülkelerde kapasite artışlarının ve petrokimya marjlarının talep üzerinde etkili olması bekleniyor. Küresel talebin iki bin yirmi beşte günlük bir milyon sekiz yüz elli bin varil artışla yüz altı milyon iki yüz elli bin varile çıkacağı, O E C D ülkelerinde günlük yüz bin varil, O E C D dışı ülkelerde ise bir milyon yedi yüz kırk bin varil artacağı öngörülüyor. Tabii ki tüketiciler diyor ki benzin fiyatlarından da bize bilgi ver. Bir makroekonomik veri olmamakla beraber herkes kendi cebinin yaktığı kadarı buradan payı aldığı için onu merak ediyorlar. Biz de bunu ekleyelim istiyoruz her seferinde. Motorinin ardından benzin fiyatlarında yapılan son zamla rekor seviyeye yükseldi benzin fiyatları. Benzin litre fiyatı on beş Şubat tarihinden itibaren geçerli olmak üzere bir virgül seksen lira zamla kırk bir virgül yirmi iki T L'ye yükseldi. Motorinin litre fiyatı ise kırk dört virgül otuz oldu. Seçimlerden bu yana benzin fiyatları yüzde yüz sekiz artmış Seyfi. Seçimlerden önce benzin fiyatları on dokuz lira seksen bir kuruş seviyesindeydi. Çok acı bir gerçek maalesef. Bir günde iki zamı olduğuna bile şahit olduk.
E tabii yani bunlar devam gelecek. Yani bu sadece benzin bir tane örneği. Daha nicelerine gelecek. E, yediğimiz ekmekten içtiğimiz suya kadar artık yani neredeyse attığımız adımın bile vergisini alacaklar. Çünkü bütçe açığı sürekli artıyor.
E, vergiyi bir kenara koyarsanız devletin, yani ekonomiyi yöneten o kamu otoritesinin gelir artırıcı ya da gelir yaratıcı ciddi bir e, şeyi yok. Fonksiyonu yok ne yazık ki. Yani geliri artırıcı bir eylemleri yok. E, dolayısıyla bunun acısını kim ödeyecek? Bunun faturası kime gelecek? Bana gelecek, size gelecek. Ücretli ve maaşı çalışanlara gelecek. Dolayısıyla yani bu e, seçimin geçmesiyle birlikte rahatlayacağız diye düşünenler varsa e, içi rahat olsun, zamlar daha da gelecek. Yani bu benzin, motorin gibi e, kavramlar en bilineni. Onun dışında da yine zam yağmurları gelecek. O yüzden şimdiden hayırlı olsun diyeyim. E, gelecek olan bu e, şeylere bir Nisan şakası gibi üstümüze çökecek. Şimdi küresel piyasalara döndüğümüzde bizdeki borsayı en sona bırakacağım. Çünkü bayağı bir konuşacağız orada. dokuz bin iki yüz seviyelerini geçti e, Borsa İstanbul'daki endeks. Hani biraz daha zorlasak Nasdaq'la S and P ile yarışacağız yani. O noktaya kadar geliyoruz. Şimdi petrol piyasalarına baktığımızda tabii ki siz de biraz önce o verileri anlattınız. Onun üzerine tekrar bir daha konuşmanın e, sadece bir zaman kaybı olacağı noktasında hemfikirim ama şunu da ifade edeyim. Özellikle e, OPEC Plus ülkelerinden daha önceki dönemlerde açılan o yapılan arz sıkıntısı, yani üretimi daraltmaya yönelik açıklamalar piyasalarda ciddi tedirginlikler oluşturmuştu. Hatta seksen doların altını gören bir fiyatlamayı da gördük. Ancak Cuma günü sanki biraz daha piyasada iyimser hava mı oluştu bilmiyorum. seksen doların üzerine çıkan bir fiyatlama aralığı gördük. Tam şey olarak söylemeyeyim ama seksen üç kırk yediye kadar çıkan bir Brent petrol fiyatlamasını gördük. O da yaklaşık bir sıfır nokta yetmiş dörtlük bir artışa denk gelen bir şey. Ama öbür taraftan mesela petrolün e, geneline baktığımızda stoklarda bir artış gördük. İşte siz de biraz önce o e, kule sayılarını vesaire de söylediniz. Ama stoklardaki artışla beraber e, bu fiyatlamaların da değiştiğini gördük. İşte bir, mesela bir tane örnek vereyim ben size. E, petrol fiyatları mesela A B D hem petrol stoklarının e, Kasım ayından bu yana en e, büyük değişikliği gösterdiği zaman aralığı oldu. Hatta öyle bir dönem geldi ki bu süreçte mesela Aralık'ta kaldığını belirten veriler ardından neredeyse e, biraz önce de ifade ettim o seksen doların altını gören, test eden bir fiyatlama düzeni oldu. Tabii bunun içerisinde Kızıldeniz'de yaşanan o gergin atmosfer de bu fiyat değişimlerinde çok büyük etkiliydi. Tabii oradaki süreç biraz daha böyle zamana yayılıp ılımlı havalar esmeye başlayınca biraz daha fiyat aralıkları o yetmiş seksen doların altına giden fiyatlamalar seksenin de üzerine çıktı. E, takip edilmesi gereken bir veri ama tabii biz e, uluslararası piyasada petrol fiyatı çıksa da bizde zamlanıyor, düşse de zamlanıyor. Bu ayrı bir tartışma konusu. E, burada da her gün abi ben elli T L benzin dolduruyorum diyen arkadaşlar herhalde bunu takip edecektir diye düşünüyorum. Şimdi öbür tarafta altına ve diğer emtia piyasalarına bakalım. Haftaya E, pazartesinden itibaren aldığımızda haftaya da ciddi anlamda fiyat değişikliklerinin yaşandığı bir süreci gördük ki özellikle A B D'de o açıklanan enflasyon verisiyle beraber yatırımcının ilgisinin diğer yatırım araçlarına yöneldiğini de gördük. Ama burada e, yine e, şunu da söyleyeyim hazır konu açılmışken, yine bu hafta içerisinde A B D Hazine Bakanlığı'ndan bir açıklama da yapıldı. E, çok benim dikkatimi çekti. Bilmiyorum, izninizle onu da paylaşmak isterim. E, mesela bu süreçte, yani o A B D'deki ekonomik verilerin açıklandığı, enflasyon verisinin açıklandığı süreçte A B D Hazine Bakanlığı'nın yaptığı e, veri şöyleydi. Açıkladığı veri şöyleydi. Yabancıların A B D hazine tahvili varlığının da en yüksek seviyede olduğu bir haftayı geride bıraktık. Ee, yine e, A B D Hazine Bakanlığı'nın yaptığı açıklamadan yola çıkarak e, söyleyeyim. E, bu dönemde e, A B D hazine bono ve tahvil varlıkları yaklaşık sekiz trilyon dolarla artışla beraber, yani artarak sekiz trilyon doları biraz geçti. Aralık iki bin yirmi üçten itibaren en yüksek seviyeye ulaştığını gördük. E, bu anlamda hani A B D'deki bu ekonomik verilerin belki diyorum, ihtimal veriyorum, önümüzdeki süreçte işte yapılacak F E D toplantısında bir faiz artışının olmayacağı, belki ilerleyen dönemlerde bir faiz artışı beklentisi de olabilir bu alımların yönelmesi. E, ama e, A B D Hazine Bakanlığı'nın açıkladığı veride yabancıların tahvil alımının da yükseldiğini gördük. Mesela burada e, çok ilginç şeyler söyleyeyim size. Çin mesela en çok Japonya, Çin ve İngiltere'nin A B D hazinesinin tahvil ve bonolarını aldığını gördük. İşte e, Almanya var tabii bunun içerisinde. Biliyorsunuz biz daha önceki süreçleri hatırlayalım. Türkiye A B D'deki altın varlıklarını, e, varlıklarını da geri çekmişti. O yüzden bu açıklanan veride Türkiye'nin adı geçmedi ama Japonya, İngiltere, Çin e, önemli tahvil ve bono alan ülkeler arasında söylendi. Bunu da ufak bir parantez içinde küresel piyasaları değerlendirirken de ifade etmiş olayım. Şimdi öbür tarafta dövize geldiğimizde euro ve dolar bandında neler değişti? Biz iki bin yirmi üç yılını yaklaşık yirmi sekiz yirmi dokuz bandında hareket eden bir dolar kuruyla kapattık. E, yıl başından itibaren otuzu gören, hatta otuzun da biraz daha üzerine çıkan bir fiyatlamalarla karşı karşıya geldik. İşte Cuma günü de e, dolar yaklaşık sıfır nokta otuz sekizlik bir değer kazanışıyla seksen dört, e, otuz seksen dört seviyelerini gördü. E, bu muhtemeldir ki yine bu Mart seçimine kadar otuz otuz iki bandında gidip gelen bir kurla karşı karşıya kalabiliriz. Ama Mart'tan sonra e, burada biraz ipin ucunun kaçacağını <laughs> düşünüyorum ben. Çünkü özellikle e, Merkez Bankası'nın sıkılaştırıcı para politikaları, ithalatın daha fazlalaştırılması, Bazı ürünlerde gümrük vergilerinin ve ithalat vergilerinin sıfırlanması gibi biraz daha böyle dışa açık e, pozisyonlarda ve garanti verdiğiniz borçlardan dolayı e, buradaki kur hareketinin yukarı çıkabileceğini ben en azından bekliyorum ama hani ne kadarlık bir artışla kapatırız yılı, o, o noktada tam bir şey kestiremiyorum. E, Merkez Bankası benden daha iyimser bu noktada. O biraz daha böyle hümanist yaklaşıyor. E, onun verilerine güveniyorum ben, öyle söyleyeyim. E, öbür tarafta Euro'ya baktığımızda Euro dört nala gidiyor diye bir cümle var ya, cidden de öyle. Yani neredeyse otuz üçün üzerine çıkan, otuz dördü zorlayan bir e, bandaj gördü. E, tabii burada Euro bölgesindeki ekonomik dengelerin de değişmesi ister istemez bu fiyatlamayı da etki ediyor diyelim. Şimdi tabii en güzeli e, az solistler sona çıkar diye Borsa İstanbul'u sona bırakalım. Çünkü cidden üzerine konuşulması gerekir. Hatta ben şunu savunuyorum. E, Borsa İstanbul'daki bu yükselişi, yani işte geçen Cumhurbaşkanlığı seçiminden itibaren tamamladığımız o süreçte bence bu yükselişin alıp bir doçentlik, doktora, bir tezi olarak başlı başına bir e, literatüre kazandırılmasından yanayım. Ben o süreci geçtim, daha yapamam ama benden sonra gelen arkadaşlarıma kesinlikle öneriyorum. Bu e, borsadaki yükselişi aslında bir analitik olarak incelesinler, bir ampirik çalışma içerisinde incelesinler. Şimdi borsadaki bu yükselişi e, ben balon olarak görüyorum. Neden bir balon olarak görüyorum? Ve hep de şunu söylüyorum. Buradaki yükseliş gerçekten de fon arz edenlerle fon talep edenlerin e, hakkaniyet ölçüsünde buluştuğu bir ortam olduğuna inanmıyorum bu borsadaki değişimin. Çünkü çok kısa sürece hatırlayın sekiz bin civarlarındaydı. Seçimden sonra devre kesiciler e, şeye girmişti, devreye girdi. Ya biz şurada seçimi tamamlayalı ne kadar süre oldu? Geçen süreçte çok kısa bir zaman içerisinde borsadaki bu kadar yükselişin e, ben gerçekten de realist bir yükseliş olduğunu düşünmüyorum. Çünkü iki bin yirmi üç yılında yine S P K verilerinden izninizle bir örnek vereyim. Yaklaşık elli üç tane firmanın halka arz süreci tamamlandı. Yani elli üç tane firma halka arz edildi. Beklentilerin bu kadar bozuk olduğu, enflasyonun da sürekli olarak arttığı ve ekonomik dengelerin çok iyi olmadığı bir ortamda uygulanan yanlış politikalarla beraber küçük yatırımcılar devlet eline ama dolaylı ama doğrudan borsaya yönlendirildi. Yani bunun Türkçesini bize hep şöyle ifade etmiştik. Küçük yatırımcının, küçük yatırımcıyı büyük yatırımcıya yem etti. Ve iki bin yirmi dört yılında da S P K'dan bazı şirketlerin halka arzı onaylandı. Dolayısıyla eğer bu halka arzlar devam ederse, ki şunu da hemen açıklığa kavuşturayım. Yani ben halka arzlara karşı olan birisi de değilim. Buradaki gelirin tabana yayılması açısından bu organizmaların önemli olduğunu düşünüyorum ama temel sıkıntı denetim mekanizması yok.
Yani saldım çayıra halka açıla diye bir tabirle halka açılıyor. <laughs> Öyle söyleyeyim. Şimdi eğer bu süreç devam ederse Süleyman Bey, yani halka arz bu şekilde e, artırılarak e, sürdürülürse büyük bir ihtimalle biz bu e, konuştuğumuz dokuz bin iki yüz seviyelerinin üzerinde bir artışa şahit olabiliriz. Ama şu bizi yanıltmasın. Yani bu artışla beraber bizim sermaye piyasamız, finansal piyasamız çok harika, mükemmel diye bir şey yok. İşte Perşembe günü konuşuruz. Yani bir sonraki yayında konuşuruz. Perşembe günü para ve banka istatistikleri açıklanacak. Şimdi ne kadarlık bir hisse senedi alınmış, ne kadarlık bir hisse senedi satışı yapılmış, yurt dışı yabancı yerleşikler Türkiye'den ne kadarlık bir hisse almış. Şu anda elimizde güncel veri olmadığı için bunu Perşembe günkü veriden yola çıkarak bir sonraki yayınımızda detaylı olarak konuşuruz ki orada daha net çıkar. Mesela devlet iç borçlanma senetleri mi alıyor gelen yatırımcı, yoksa şirket borçlanma senetleri mi alıyor? Bunları detaylı olarak inceleriz. Dolayısıyla buradaki e, borsadaki bu ani yükselişler e, ben e, bu ivmenin çok fazla sağlıklı olmadığı kanaatindeyim. Biraz önce de bu değerlendirmeyi yaparken şöyle bir nükte söylemiştim. Yani biraz daha zorlasanız A B D borsada işlem gören firmaları da geçeceğiz. Hani o noktaya kadar geldik. Bu bizim sağlıklı olmadığımızı gösterir. Yine nitekim çok kısa zaman önce S P K'dan yapılan bir açıklama vardı. Bunu da yayınlarda dile getirmiştik. Hazır yeri gelmişken de ifade edeyim. Halka açılan bazı şirketlerin bilançolarında ciddi kayıpların olduğu, yani zarar ettiği, toplanan halktan bu gelirlerin yatırıma yönlendirmekten ziyade bu açıkların finansman olarak kullanıldığı noktasında yine S P K'dan da inceleme başlatılan firmalar vardı, şirketler vardı. Dolayısıyla buradaki yükseliş bizim çok iyi, harika, mükemmel bir borsa endeksimiz olduğu anlamına gelmiyor. Sağlıklı olsun ama stabil kalsın. Yani böyle e, paraşütsüz, <laughs> yani küçük olsun bizim olsun.
Küçük olsun bizim olsun diyelim.
Böyle paraşütsüz atlamayalım yani, sıkıntı olur. Uçarız ama yere konarken ciddi problemler yaşarız. Yani şöyle düşünsenize, şimdi hani elimde güncel veri olmadığı için sadece böyle bir afaki konuşacağım. E, diyelim ki bir hafta, iki hafta, üç ay neyse sürekli yabancılar almaya başladı. Faizlerin değiştiği bir ortamı düşünün. Şimdi yabancılar anında bu elindeki varlıkları satarsa, şimdi dokuz bin küsürleri konuştuğun şey borsa endeksi bir anda aşağı düşerse o zaman nasıl bir yorum yapacağız? Ne diyeceğiz o zaman? Hadi şimdi güzel, o harika diyoruz, mükemmel, bak yabancılar geliyor, borsamız şu oldu, hopladı zıpladı diyoruz da bu rüzgar tersten eserse nasıl bir yorum yapacağız?
Çünkü ben
Zaten seçim yaklaştıkça öyle bir son kaçınılmaz gibi de görünüyor.
ya tabii şimdi hani e, ben üstü kapalı söyledim ama siz de ifade ettiniz. Hani seçime kadar bu havayla gittik. Tamam, kabul. Güzel güzel gidiyoruz. Bazı e, hani ekonomi e, yorumcular da belki bunu olumlu da karşılayabilir. Ona da saygı duyuyorum. Hiçbir lafım yok. Ama Mart seçiminden sonra bizim burada yayında konuştuğumuz şekilde bir değişim olursa ki e, yeni Merkez Bankası Başkanı'nın söylemlerini hatırlayalım. Yılın ilk enflasyon veri raporunda sıkılaştırmanın devam edeceği, değil mi?
Evet.
Enflasyonla mücadele edeceği, hatta bir faizlerle ilgili de böyle dil üstü bir şeyler söyledi. Çok fazla konuşulmadı ama yani ya tam tersi olursa, ya biz diyelim ki enflasyonu düşürdük. Ee, yine ekonomi kurmayı, e, beni düzeltmenizi rica ediyorum. Galiba Sayın Cevdet Yılmaz'ın bir açıklamasıydı. Ee, enflasyonun ikinci yarıdan itibaren, yani Haziran'dan sonra kademe olarak düşeceğini ifade etmişti Sayın Cevdet Yılmaz. Diyelim ki böyle bir şey oldu. Diyelim ki olmayacak da oldu diyelim. Enflasyon düştü. Merkez Bankası dedi ki kardeşim biz hedefimiz buydu. Bak yavaş yavaş düşüyor. Dolayısıyla faizi de artırmaya gerek yok. Faizleri de aşağı çektim. Peki sana gelen yabancı yatırımcıyı içeride tutabilecek nasıl bir regülasyon düzenleyeceksin? Bunlar çıkarsa bunun ilk etkisi burada görülecek. Yani ben tek tek biliyorum ama firma ismi vermeyeceğim. Yabancıların hangi varlıkları aldığı, özellikle şirket iç borçlanma senetlerinde neleri tercih etti? Yani açar bakarsak hepimiz bunu görürüz ama ben isim vermeyeceğim. Peki bu rüzgar tersine döndüğünde o zaman borsa ile ilgili nasıl yorum yapacağız? Yani nasıl yapmamız gerekecek? İşte ben buna karşıyım. Yani hep diyoruz ya, sürdürülebilir değil. Bugün dokuz bin iki yüzdü. Yarın belki dokuz bin üç yüzü konuşuruz. Belki seçime kadar bilmiyorum. Şu anda tamamen rakamları afaki söylüyorum ama belki dokuz bin beş yüzü konuşacağız. Peki Nisan'dan sonra rüzgar ters eser de aşağı doğru borsa inerse ne diyeceğiz o zaman? Nasıl bir yorum yapacağız mesela?
Kader deriz. <laughs> Olduğu kadar olmadığı kadar.
Olabilir.
<laughs>
<laughs> Kader değil mi? Nas. Ve bizde var ya, sıkıştığımız zaman böyle sabır şeyi.
Evet.
Yani şunu söyleyeceğim son olarak. Ayağı yere basan ne reel politikalarımız var, ne sermaye piyasasıyla alakalı bir düzen, sağlam bir düzenlememiz var. Yani yapıyoruz, bir sürü kanun çıkarıyor, bir sürü yönetmeyi çıkarıyor. Ben bile takip edemiyorum. Ayrı. Ne de e, piyasaları düzenleyecek, regüle edecek bir altyapımız söz konusu. Şunu da söyleyeyim. Türkiye'de e, borsayı en fazla yükselten unsurlara baktığımızda genelde bankacılık sektörü liderlik ediyor. Bunu hemen hemen hepimiz biliyoruz. Onun dışında bir dönem teknoloji şirketleri vardı.
Ben hala şunu ısrarla söylüyorum. Türkiye'de bankacılık sektörüne ciddi anlamda tıpkı A B D'de yapıldığı gibi bir risk envanter değerlendirmesinin yapılmasından yana. Çünkü e, özel kesim borçları, bütçe şeylerinde konuşuyoruz. Özel kesim borçlanmaları, finansal kuruluşların borçlanmaları, finans dışı kuruluşların e, borçlanmalarına baktığımızda e, bu tablo çok daha önümüze net olarak karşı karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla Türkiye'deki evet iki bin bir yılından itibaren ciddi anlamda bir düzenlemelerimiz var. Bu anlamda düzenleyici ve denetleyici kurumlarımız çok sağlam da çalışıyor. Hiçbir itirazım yok. Hepsine de tamam ama yeterli değil. Çünkü bizim sermaye birikimimiz çok kısıtlı. Sermaye döngüsünü sağlayacak piyasalarımız, mesela türev araçlar Türkiye'de çok yaygın değil. Kullanılıyor ama çok yaygın değil. Mesela V I O P piyasalarını ben hiç borsada ya da borsa yorumlarken konuşulduğunu hiç duymadım. Ya da çok nadir duyuyorum. İşte borsa yükseldi, indi, çıktı, hopladı, zıpladı, bu kadar. Mesela V I O P'u ne yapıyoruz? Mesela opsiyon sözleşmeleri yapılıyor mu? İşte türev araçlarından ne haber? Şimdi sadece bu borsa endeksini bir kenara bıraktığınızda, yani bunu bir kenara koyduğunuzda diğer argümanları ne yazık ki Türkiye biraz daha kısıtlı. Yapılıyor, işletiliyor, evet kullanılıyor da ama ne yazık ki şey değil. Mesela V I O P'un sabah kaçta işleme başladığını büyük bir ihtimalle çoğu bilmiyordur yani.
Evet.
Sonuç olarak şöyle toparlayayım.
Evet.
Buyurun, buyurun lütfen.
E, Finansal okuryazarlığın çok yüksek olmadığı bir ülkedeyiz ve sonuçta e, V I O P gibi enstrümanlar tabii ki çok geri planlarda kalıyor.
E tabii canım ya, future sözleşmeleri işte bunun içinde siz tabii yıllarca bu işin içinde olduğunuz için siz daha deneyimlisiniz. O yüzden hoşgörü göstermenizi rica edeceğim. Mesela kur riskinden korumak için yapılan sözleşmeleri hiç konuşmuyoruz. İşte Takasbank'ın yapmış olduğu görevleri, işlemleri ne işe yarar, ne yapar, ne eder? Bunları biz e, <laughs> biz dışında bilmiyoruz. Bizim varımız, gözümüzü açıyoruz. Biz kaç oldu? Kapatıyoruz, kaç oldu? Dolayısıyla bu sizin ifade ettiğiniz gibi finansal okur yazarlığı tabana yaymamız lazım. Tabanda kalıyor bizimki. Tabana indiremediğimiz için birçok e, şey unsur yukarıda kalıyor. Yukarıda olmadığı şey yukarıda kaldığı için piyasaya giren yeni aktörlerin, ki Merkezi Kayıt Kuruluşu'nda biz verilerini konuşmuştuk. Daha çok gençlerin e, bu tarafa yönlendiği hususunu rakamlarla beraber anlattık. Dolayısıyla finansal okuryazarlığı çok fazla olmadığından dolayı e, insanlar kuru balta giriyor. Yani e, hiçbir teknik bilgisi yok, hiçbir teknik analiz yapmamış, e, hissesini aldığı firmaların işte üç aylık, altı aylık, dokuz aylık mesela bilançolarını incelememiş, açıp kaplan izahnamelerini okumamış gibi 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 yani bir sürü şeyleri var. Dolayısıyla bunlar sağlıklı işlemediği için biz de işte biz sadece Borsa şu kadar oldu, borsa bu kadar oldu, üç oldu, sekize zıpladı, psikolojik sınır bu kadar. Yok işte vardır ya teknik analizlerde de hani siz de bilirsiniz işte bir çizgi çekerler, çanak oluştu. İşte aşağı indi, duraman yukarı çıkacak, bak orası bilmem. Ya bunlar sadece e, konuşulup kalan şeyler. Bizim ihtiyacımız olan bunlar değil. Biz hep baştan beri de bu mottoyla yayındayız zaten. Bizim amacımız e, hem reel sektörü, hem finansal sektörü, hem de para piyasadaki bu gelişmeleri en alt düzeye kadar indirip finansal okuryazarlığı insanların geliştirmesini sağlamak. Zaten bu yüzden e, buradayız. Bu yüzden bunları yapıyoruz. E, ben Borsa İstanbul'daki bu yükselişin de çok sağlıklı olmadığını düşünüyorum.
Osman, ben de her zaman olduğu gibi burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyelerin yatırım danışmanlığı kapsamında olmadığını ve Sermaye Piyasası Kurulu tarafından tebliğ çerçevesinde yetkilendirilen aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde yapılması gerektiğini hatırlatarak programımızın ilgi çeken başka bir bölümüne geçiyorum. Altın. Altın fiyatları grafiği oldukça hareketli günler geçiriyor. Bir düşüp bir yükselen fiyatlar yatırımcının kafasını karıştırdı. Altın fiyatları ons başına iki bin doların altına düştükten sonra son birkaç gün içinde sıçrama yaptı. Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verilerinin ardından Fed'in yakın vadede faiz indirimine gideceği beklentileri bir kez daha önemli ölçüde azaldı. Sonuç olarak A B D tahvil getirileri önemli ölçüde yükseldi ve A B D doları değer kazandı. Tüm bunlar ons altın fiyatını, ki bunu hep söylüyoruz, ons altının fiyatını en önemli etki, e, etkileyen unsur A B D tahvil getirileri ve e, A B D dolarının, dolarının değer kazanması diye iki bin doların altına çekti. Ancak hafta içi açıklanan A B D perakende satışlarının beklenenden daha düşük gelmesinin ardından da iki bin doların üzerine çıktı. Yurt içinde ise gram altın fiyatı sıfır virgül otuz kayıpla bin dokuz yüz seksen dokuz liraya, Cumhuriyet altının fiyatı da yüzde sıfır virgül otuz iki azalışla on üç bin üç yüz altmış altı liraya düştü. E, şimdi burada bir grafik paylaşacağım. E, bu altındaki bu hareketlere rağmen son yirmi yılda bakın enflasyondan arındırılmış reel getiriler sıralanmış. Kim yapmış bunu? Ekonomist, konuşmacı, portföy yöneticisi ve Sagam Strateji Danışmanlık Kurucusu olan Murat Sağman. Bu grafikte de gördüğümüz gibi son yirmi yılda en çok kazandıran getirisi olan, yüksek olan altın, sonra borsa, sonra dolar, euro, mevduat ve D I P S geliyor. Ne bu? yüz T L'nin yirmi yıldaki gelişimini gösteriyor. yüz T L iki bin dörtten iki bin yirmi üçe geldiğinde yüz lira beş yüz yetmiş üç lira kazandırmış şeklinde yorumlayabiliriz. Eklemek istediğim şey var mı bununla ilgili?
Çok teşekkür ediyorum. Sadece bu altındaki değişimle ilgili bir cümle söyleyeceğim. Sözü tekrar size bırakacağım izninizle. Geçtiğimiz dönemlerde e, dünyada en fazla altın ithal eden ülkeler arasında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın lider pozisyonda olduğunu hep yayında konuştuk. Sadece şunu söyleyeceğim. Bir ülke neden altın ithal eder? Herhalde Haziran ve Temmuz'da çeyrek takmak için Merkez Bankası altın ithal etmiyordur diye düşünüyorum. En azından ben bu fikirdeyim. E, oluşabilecek finansal risklere karşı bir güvence anlamında tutulur altın. Ama e, bununla beraber bir de bizim biliyorsunuz dış ticaret yaptığımız ülkelerde dolar ambargosu olan bazı devletler var. E, soru şu, tabii bu bir senaryo olup olmadığını bilmiyoruz. Acaba bu ülkelere dolar yerinde de altın mı verilerek ihracat, şey, ithalat yapılıyor? Bu da ayrı bir tartışma konusu. E, tabii A B D'deki bu ekonomik değişkenlikler sürdüğü sürece altının ons fiyatlamalarında da e, aşağı ve yukarı ister istemez bir değişiklik olacak. İşte bugün iki bin doları gördü. Yarın belki daha aşağısını görecek. Belki e, Fed'in faiz artırımı söz konusunun yaşandığı dönemlerde belki daha da yukarı çıkacak. Dolayısıyla bu A B D ekonomisine paralel olarak fiyatlamalar da zaman içerisinde değişebilir. E, ayın on beşinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bir veri yayınladı. Bu yayınlanan veriye göre Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın toplam rezervi dokuz Şubat haftasında bir önceki haftaya göre yaklaşık beş yüz on yedi milyon dolarlık bir azalışla yüz otuz dört milyar dokuz yüz yirmi yedi milyon dolara geriledi. Onu da e, izninizle böyle bir ufaktan bir e, söylemiş olayım.
Peki, bizi izlemeye, bizi takip etmeye, beğenmeye, yorum yapmaya, bizimle sorularınızla bizi yönlendirmeye devam edin diyoruz. Ve yeni Finans Sokağı programlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.
Hoşça kalın.